16 Temmuz TarihteBugün. 1945'te Amerika Birleşik Devletleri New Mexico çölünde tarihin ilk atom bombasını patlattı. TrinityTesti hem bilimde çığır açtı hem insanlığın vicdanını sarsan bir dönemi başlattı. Ve 1969, dünya nefesini tutar, Apollo11 Ay'a doğru fırlatılır. İnsanlığın dev adımı o gün başlar. 1994'te bir kuyruklu yıldız ShoemakerLevy9 Jüpiter'e çarpar. Bilim dünyası evrende doğanın gücünü canlı izler. 1999'da trajik bir kayıp yaşanır. JohnFKennedyJr. ve eşi uçağın okyanusa düşmesiyle hayatlarını kaybeder. Türkiye'de ise bugün 1964'te önemli bir ismi yitiririz. RaufOrbay hem Osmanlı donanmasında hem de Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli roller oynamış bir devlet adamıdır. 1974'te Kıbrıs'ta gelişen olaylara rağmen Türkiye garantörlük çerçevesinde İngiltere'ye müdahale önerisi iletti fakat öneri kabul edilmedi. 2008'de Irak'ın Telafer kentinde bomba yüklü araç patlaması gerçekleşti. Çoğu çocuk olmak üzere 11 kişi hayatını kaybetti.